Maalesef ülkemizde bir süredir iyi haber göremez hale geldik. Kötü haberler her bölgeden, her daldan gelmeye devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde PlayStation 5'e bir zam gelmişti. Şimdi de geçtiğimiz saatlerde PlayStation'ın abonelik servisi olan PlayStation Plus'a zam geldi. Selamlar herkese, ben Özgür. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu sefer yine aslında üzücü, kötü bir haber, gündemden bir haber. Geçtiğimiz günlerde PlayStation 5'in dijital versiyonuna bir zam gelmişti. O zaman sadece ona geldi diye, çünkü Pro'ya veya düz versiyona yoktu, sadece dijital sürümeydi. Çok da öyle bir video çekesim yoktu açıkçası bu konuda. Zaten hani ülke bir garip durumda, ülke kötü. Globalde de çok iyi gittiğini söyleyemeyiz işlerin. O yüzden her taraftan bir kötü haber gelirken çıkıp da PlayStation 5 konuşmak istememiştim. Ama biraz da hem iş yapmak sebebiyle hem de bugün gelen Plus zammıyla, PlayStation Plus'a gelen zamla birlikte biraz artık yani ülkenin geleceği nereye gidiyor, dünyanın geleceği nereye gidiyor bilmiyoruz ama oyun dünyasının geleceği de iyi bir yere gitmiyor. Özellikle bizler için bu zamla birlikte biraz da tadım kaçtı. Burada hem bu haberi sizlere vereyim istedim hem de biraz dert yanmak istedim. Şimdi öncelikle PlayStation 5'in zammından başlayalım. Aslında direkt olarak ülkemizi etkilen bir zam değil. PlayStation 5 dijital versiyonu fiyatı Avrupa'da, Avustralya'da ve birkaç yerde daha zamlandı. Normalde 450 Euro'ya satılıyordu Avrupa'da. 500 Euro oldu. Zaten daha öncesinde bu işte Amerika ve Avrupa arasındaki olaylardan Euro ve doların birbirine yakınlaşması, uzaklaşması falan oradaki kurların değişiminden kaynaklı normal düz PlayStation 5'e bir zam gelmişti zaten Avrupa'da. Şimdi de Avrupa tarafında bir zam daha geldi. Dediğim gibi sadece dijital versiyonu kapsıyor. 450 Euro'dan 500 Euro'ya çıkmış durumda. Şu an için Pro'ya bir zam gelmiş değil. Ama bu gelmeyecek anlamına da gelmiyor tabii ki. Bence hatta yakın zamanda dünya da böyle devam ederse o taraftan da bir zam görebiliriz. Zammın sebebi ise aslında kur değişimi ve ekonomik değişiklikler olarak açıklamış Sony. Bu da işte son günlerde yaşanan, hani dünyada yaşanan olaylar sebebiyle. Bu tabii dediğim gibi direkt olarak bizi etkileyecek mi bilmiyoruz. İlla ki bir şekilde etkiler, hani %5 de olsa %10 da olsa bize de bir bunun dezavantajı olacaktır. Sonuçta biz de o taraftan alıyoruz konsolları. Ama hani belki biraz daha geç olur. Belki beklediğimizden daha düşük bir zam olur ama ben bu yıl içerisinde bir orada güncelleme bekliyorum ki zaten biliyorsunuz son birkaç haftadır kurda zıplamış durumda. Şimdi etkileyecek mi etkilemeyecek mi bilmediğimiz haberi geçiyorum ve direkt olarak etkilendiğimiz habere geliyorum. Birkaç saat önce Türkiye'deki PlayStation Plus aboneliğine %55'e kadar uzanan bir zam geldi. Hatta direkt %55 sanırım, tam oranı hatırlamıyorum ama ciddi, güzel ve büyük bir zam geldi. Biliyorsunuz birkaç yıl öncesinde, galiba 1,5 sene öncesinde daha büyük bir zam gelmişti. O zaman hatta bayağı büyük bir zam gelmişti. Ve o zaman işte PlayStation hem Türkiye'den çekiliyordu, Sony Türkiye'den çekiliyordu. Dolar inanılmaz yükselmişti o dönem. Sony çok fazla direnmişti. Yaklaşık bir yıl kadar zam yapmadan direnmişti. Ama en sonunda çok yüksek bir zam yaparak bizleri üzmüştü. Onlara da şimdi bir şey diyemiyorum açıkçası. Çok uzun süre dayandılar çünkü o tarafta. Son bir yıldır da biliyorsunuz direkt mağazadaki, yani PlayStation Store'daki fiyatlarda oyun fiyatları inanılmaz hallere geldi. Yeni çıkan oyunlar 3000 liradan satılmaya başladı. Bunun sebebi işte Sony'nin ülkeden çıkması ve artık UK tarafı bakıyor diye bize biliyorum. UK tarafının buradaki kur değişimiyle hiç ilgilenmeyip en yüksekten verelim, kur değişimi bizi etkilemesin. Aynı Apple'da bu şekilde yapıyor. Öyle bir yaklaşım sergilemesiyle birlikte oyun fiyatları zaten uçup gitmişti. Plus da şimdi bu yılki zammını aldı. Birazdan yeni fiyatları söyleyeceğim ama bu fiyatlar 24 Haziran'dan sonra geçerli olacak. Bunu şimdiden söyleyeyim. Eğer şu anda bir aboneliğiniz varsa, hani birden tabii ki fiyat değişmiyor. Aboneliğiniz bittiğinde fiyat değişecek. Dilerseniz bir fiyatlara bakalım. Şimdi okumak yerine açıkçası direkt buradan notlarıma bakmak istedim. PlayStation Plus Essential en düşük paket. Aylık sadece birkaç tane ücretsiz oyunu verildi ve online'a erişim sağladığımız bu paket bir aylık 175 lirayken 273 lira olmuş. Yıllığı ise 1400 lirayken 2180 lira olmuş. Bir üst paketi olan PlayStation Plus Extra, biliyorsunuz orada da bir kütüphane geliyordu. Aynı Xbox Game Pass gibi. Bu kütüphaneli paket bir aylık normalde 260 lirayken 405 lira olmuş. 12 aylık yani bir yıllık pakette 2340 lirayken 3645 TL olmuş. Bir de en üst sürüm var, Deluxe. Bizde bu Deluxe sürüm yok, Premium diye mi geçiyordu? Yok da normalde Premium'da bizde Deluxe sürüm de olabilir. Tam hatırlamıyorum. Normalde yurt dışında bunun içine PlayStation Now da ekleniyor ama bizde Now olmadığı için sadece klasikler kataloğu ekleniyor. Bir de galiba demolara erişim sağlayabiliyoruz. Bunun da normalde aylık ücreti 305 lirayken 475 lira olmuş. Yıllık ücreti de 2740 lirayken 4266 lira olmuş. Özellikle bu Deluxe paketin bir yıllık versiyonunda zam tabii ki daha da kendini hissettiriyor. Notlarımda gördüm, %55'lik bir zam olmuş oluyor. Tabii ki yani aktif bir şekilde kullanıyorsanız, oradaki oyunları oynuyorsanız gerçekten de o zaman mantıklı olabiliyor. Yani hala 4200 dediğiniz bir buçuk oyun parası yapıyor çünkü Plus'a baktığınızda. Güzel birkaç oyun eklendiği zaman yıl içerisinde illa da ekleniyor. O zaman mantıklı olabiliyor. Ama öyle çok fazla oyun oynamıyorsanız biraz artık maalesef iyice uçmuş duruma gelmiş durumda. Bunun sebebi tabii ki dediğim gibi o değişen kur sebebiyle, dövizin sürekli dalgalanması sebebiyle şirketlerin de zaten çok da büyük olmayan bir pazarımız olduğu için buradan çok etkilenmemesi, hiç zarar etmemesi, direkt karı en yükseğe çıkarmaya çalışması oluyor. Tabi burada aslında değinmek istediğim son bir konu daha var. Biliyorsunuz Switch 2 geçtiğimiz haftalarda duyuruldu. Tüm her şey detaylı açıklandı. Switch 2'nin fiyatını ben açıkçası çok fazla bulmadım sunduğu özellikler sebebiyle ama oyunların fiyatı beklediğimden daha da yukarıda. Bazı yerlerde kutulu oyun fiyatı 90 euroya kadar çıkmış durumda şu anda. 90 dolara kadar çıkmış durumda. Biliyorsunuz biz GTA 6 bu yıl sonunda çıkması bekleniyor. Büyük bir ihtimalle ertelenecek ama en fazla önümüzdeki bir yıl içerisinde oyunu göreceğiz. Ve GTA 6'nın biz çok yüksek bütçesi sebebiyle şu anda alıştığımız oyunların aksine, yani 70-80 dolar bandındaki oyunların aksine 100 doların üzerine çıkabileceğini bekliyorduk.
Ve GTA 6 için herkes evet biraz hani ya çok pahalı bu oyun fiyatı çok yüksek olur desek de GTA 6 için sanki bir şekilde herkes o parayı verirmiş gibi geliyordu. Ama biz GTA 6'dan beklerken birden Nintendo çıktı ki Switch oyunları 90 dolar. Ve şimdi arkasına yani GTA Rockstar Games ne yapar? 100 dolardan çıkartır mı? Daha yukarıya mı çıkar? Yoksa şu an alıştığımız o 70-80 dolar bandında mı çıkarır? Tabii ki bilemiyoruz ama Nintendo da bu hamleyi yaptıktan sonra sanki Rockstar da geri durmaz gibi geliyor bana. Tabii Rockstar da geri durmadıktan sonra, Nintendo da geri durmadıktan sonra bu zamlar, zaten dünyanın ekonomik durumu da çok garip. Yani dünya tamamen bir ekonomik krize girmeye başladı ki biz çoktan girdik zaten, içinde halay çekiyoruz. Ve hani bu tarafta da oyun fiyatları tabii ki etkileniyor yani ister istemez. Ve yıllar öncesinde işte 2K'in yapmış olduğu, yine Take-Two'ya bağlı 2K'in oyun fiyatları zamlansın hareketiyle birlikte oyunlar bir zamlanmıştı hatırlarsanız. Ve bence 2026 yılı itibariyle de oyun fiyatları tekrardan bir zam yiyecek. Artık normalimiz 100 olmasa da 90 dolara çıkacak gibi geliyor bana. Tabii bunun Türkiye tarafı ne olur orasını hiç bilemiyorum. Çünkü yani kur böyle bile kalsa oyunlar 4000-5000 lira arasında satılacak anlamına geliyor bu. Kurun da böyle kalmayacağını hepimiz biliyoruz yani illaki bir değişim olacaktır. Evet, baktığınızda şimdi burada biraz şeytanın avukatlığını yapmak gerekirse 70-80 euro dolar bandında satıldığında yıllardır enflasyon da var. Bu enflasyona göre bakıldığında aslında oyunların geçmişe göre çok da pahalıya satılmadığını, hatta ucuza da satılabildiğini söyleyebiliriz. Bu şekilde hesaplamalar yapıldığında gerçekten de geçmişe göre enflasyonla birlikte daha ucuza satılıyormuş gibi duruyor. Ama maalesef ülkemiz için baktığımızda, çünkü global için bakamayız, ülkemiz yani Türkiye'de yaşıyoruz. Enflasyon, satın alım gücünün inanılmaz düşmesiyle birlikte kurun da inanılmaz oynaması, bir de vergiler derken biz normalde yurt dışındakilerin aldığından çok daha pahalıya alıyoruz oyunları. Aynı şekilde konsolları da. Bu da ister istemez bizi, yani ne yapayım globali, yani 100 dolara oyun satıyorsunuz bana geliyor 5000 liraya gibi bir algı yaratabiliyor. Dünya olarak baktığımızda evet oyun fiyatları geçmişe göre biraz daha uygun ve bu yüzden hani onların da maliyeti arttığı için bir zam olabilir. Ama gelecekte ben kesinlikle artık oyun fiyatlarının bu şekilde kalacağını düşünmüyorum. Hatta yeni nesilde PlayStation 6 da böyle 500-600 dolar bandında değil de daha da yukarılardan çıkarmış gibi geliyor bana açıkçası. Oyun fiyatları da artık 2026 ile birlikte yeni bir döneme giriyor. Bu saatten sonra oyun alabilecek miyiz açıkçası bilmiyorum. PlayStation Plus da çok acayip bir hale geldi. Game Pass'e zam da yakındır onun da bu arada. Yani çok da uzun sürmez diye düşünüyorum. Onlar da çünkü geçtiğimiz yıl arka arkaya birkaç zam yapmıştı. Bu yıl da çok uzatmadan başlarlar gibime geliyor. Videonun sonuna geldik. Açıkçası biraz derdimi anlatmak istedim. Yani zaten Türkiye bir garip hallerde, canımız sıkkın. Dünya zaten nereye gidiyor orası bir anlamsız. Bir yandan da bir hobimiz var, oyun oynayalım diyoruz. Fiyatlar uçtu kaçtı, onu da yapamıyoruz.
Yani işler gerçekten de sıkıntı. Bilmiyorum siz bu oyun fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz? Plus kullanıyor muydunuz? Bu zam sizi üzdü mü? Yorumlarda belirtin. Bir de şunu gerçekten merak ediyorum. Sizce oyunlar zamlanacak mı? Zamlanmalı mı? Lütfen onu da yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Bu zor durumlarda ücretsiz bir şekilde destek olmak isterseniz beğenip yorum atabilirsiniz. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Daha ücretli bir şekilde destek olmak isterseniz de katıl abonesi olabilirsiniz veya süper teşekkürlerden atabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.